Lisede okurken bir gün karşıma işte T üç Vakfı'nın bir girişimci yetiştirme programı olduğu e, düştü. Şey dedim, sen girişimci olmak istiyorsun, o yüzden buna başvurabilirsin. Kitap tahvillerinde okuduğumuz kitapları çoğu girişimciye söylüyorum ve şey diyor, hani sen bu kitapları nereden biliyorsun? Ve bu kitapların aslında bize sunulması benim için çok değerliydi. E, yine modüller de son derece etkiliydi. Benim de şu andaki girişimim temelleri girişimci yetiştirme programındaki aklıma gelen fikirlerden doğdu. İçinizdeki girişimciyi erken aşamada keşfetmek için ve kariyerinize sonrasında çok emin adımlarla devam edebilmek için bu program gerçekten çok iyi bir fırsat. Şu anda neler yaptığımıza gelirsem eğer, asıl amacımız şehir içerisindeki dikey tarım konteynerlerinin metrekare başına verdiği verimi arttırmak. Programa başvuracak gençlere tavsiyem şu olabilir. Herhangi bir olumsuzlukla karşılaştığınız zaman girişimciliğe küsmek yerine iş fikrinizi değiştirerek girişimcilikte devamlılık sağlayabiliriz.